Şöyle ben de geldim. Sizin için şöyle bir fotoğraf çekeyim. Hem ön kamerası var hem de arka kamerası var. Evet, şöyle bir fotoğraf çekeyim sevgili seyirciler. Evet, nasıl? Gayet güzel. Bu kadar hesaplı bir fiyat için bu telefon gerçekten dört dörtlük. Hemen şöyle geliyorum. Şu kısımdan istersem kamerayı değiştirebiliyorum. Ön kamerayı aktif hale getirebiliyorum. Bakın şu an ön kameradayız. Ekrandan kamera arkamızı görüyoruz. Tekrar geldim. Çektiğimiz fotoğraflar burada yer alıyor. Bakın sunucu arkadaşım ve metin yazarımız şu an ekranda. Zehra Hanım'ın fotoğrafını görüyoruz. Gayet güzel. Tekrar devam edelim bakın. Bir fotoğrafları daha var. Telefonumuzda güzel, renkli kareler çekebileceğiz. Anılar oluşturabileceğiz. Ve sunucumuz Hilal'in fotoğrafı yer alıyor yine. Devam edelim bakalım. Hilal ve benim fotoğrafım var şu an ekranda. Evet, gayet güzel. Evet, e, yönetmenim diyor ki niye Safa hiç beni çekmediniz diyor. Yönetmenim bir dahaki sefere gizli kahraman olmak istiyor aslında Şenol Bey, o yüzden çekemiyoruz. Geldim, mail trafiğimizi kontrol edebileceğimiz bir telefon olduğunun altını çiziyorum. Yani maillerimize daima bakabiliyor olacağız. Menü tuşu hemen bakın şurada. Şöyle kameradan iyice görelim. Takvim, efendim e, çoklu ortamı var. Çağrı, hizmetler, mesajlar, kullanıcı profilleri, kamera, ayarlar, düzenleyici, dosya, Java uzantılı oyunları ve programları destekliyor demiştim. Çoklu ortama gelelim. Çoklu ortamda neler karşılıyor? Kamerası var, görüntüleyicisi var, video kayıt cihazı zaten. Video kaydetme özelliğinin olması çok güzel. Video oynatıcı, ses çalar, ses kaydedici, F M radyo özelliği ve az önce bahsettiğim Smart T V özelliği. Smart T V özelliği sayesinde her zaman her yerde internet üzerinden televizyon izleyebiliyor olacağız. Kaçırdığımız televizyon programlarını, en önemli maçları, en önemli dizileri de rahatlıkla Smart T V özelliği sayesinde takip edebiliyor olacağız. Q klavye, e, Q klavye olması gerçekten de çok önemli çünkü bilgisayardan alışkın olduğumuz tuş dizilimiyle hızlı mesajlaşmak ya da mailleşmek mümkün olacak. Batarya performansı da önem verdiğimiz detaylar arasında tabii ki. Bir kez daha ekranlarını yeni açan izleyenlerimiz için özelliklerini tekrarlıyorum. Efendim flaşı var, çift sim kartlı, yani iki farklı hat kullanarak iki farklı hattında sağladığı avantajı değerlendiriyor olacağız. Yani e, X operatörden X operatörü, Y operatörden Y'yi arayacağız. Yani aynı markalardan e, aradığımızda a, e, farklı G S M operatörlerini daha hesaplı konuşma paketlerinden de yararlanabiliyoruz. Çift sim kartlı olması önemli. Çift e, kamera olması önemli. Hafıza kartı desteği olması önemli. Zaten Smart T V özelliği beni benden alan e, özelliklerden bir tanesi. Değerli izleyenler, hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir telefon siparişi verdiniz. Hayırlı haberler alın. Hayırlı güzel günlerde kullanın. Bizler daha nice güzel, nice farklı, nice özel fırsatla tekrar karşınızda olacağız. Bizimle kalın.
Çocuklar, Kayu'nun üç boyutlu bilgisayar oyunu çıktı.
Tarlayı çapalamak için çapayı bulmalıyız.
Kayu havuçlu kek yapmak istiyor ama bunun için gerekli malzemeler büyük annesinin çiftliğinde. Kayu'nun havuçlu kek yapması için tüm malzemeleri çiftlikten toplamasında senin yardımına ihtiyacı var. Hadi çocuklar, sürprizlerle dolu bu çiftlik macerasında Kayu'ya eşlik edin.
Kayu sana yardım etmeye geldim.
Kayu'nun kek yapması için bazı engelleri başarılı bir şekilde aşması gerekiyor. Havuçları yetiştirmek için tarlayı çapalamalı. Tohumları ekmeli ve büyüyen havuçları toplaması gerekiyor. Çiftlikte gezerek oyun sırasında sana verilen görevleri takip etmeli ve ipuçlarına dikkat etmelisin. Aman dikkat! Havuçların büyümesi için tavşanları tarladan kovalamalısın. Hadi daha hızlı olmalısın.
Tavşanları tarladan uzaklaştırmalıyız. Acele et, zamanımız çok az.
Havuçlu kek için Kayu'nun süt ve yumurtaya da ihtiyacı var. Sütü sağmak için yapbozları çözerek inekleri beslemelisin. Tavuklardan aldığın yumurtaları sakın düşürme.
Aldığımız yumurtayı eve taşımalıyız. Dikkat et, koyunlara çarpmayalım. Yoksa yumurtalar kırılır. Fena çarpıştık.
Hadi çocuklar, Kayu'nun un çuvallarını bulmasına yardım edin de bir an önce kek yapmaya başlayabilsin.
Buldum.
Sürprizlerle dolu çiftlik macerasında Kayu'ya eşlik edin.
Tebrikler.
Hadi çocuklar, eğlenceli ve bir o kadar da eğitici Kayu'nun bu üç boyutlu bilgisayar oyunu sizi bekliyor. Sevgili anneler, babalar, çocuğunuz bilgisayar oynarken aklınız onda kalmasın. Sevimli yumurcaklar Kayu'nun bu yeni bilgisayar oyunu sayesinde artık hem eğlenecek hem de öğrenecek. Üstelik çocuğunuz bu oyun sayesinde mantık yürütme, karar verme, sonuca ulaşma ve el becerilerini geliştirirken aynı zamanda doğayı, hayvanları ve faydalarını da öğrenecekler. Kayu'yla birlikte büyük annesinin çiftliğinde çok eğlenceli vakitler sizi bekliyor. Hemen sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beşi arayın. Kayu çiftlikte üç boyutlu bilgisayar oyunu on dokuz nokta doksan liraya evinize gelsin. İsterseniz siparişinizi w w w nokta tuna shopping nokta com internet adresinden de verebilirsiniz. sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş w w w nokta tuna shopping nokta com.
Tuna Shopping T V'den bir ilk daha. Rahleboy tecvidli, dörtlü Kur'an-ı Kerim hediyeli dini bilgiler seti. bir. Eşsiz Önder, Özgürlüğün Peygamberi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kitabı. iki. Esmaül Hüsna ve Kur'an-ı Kerim'de dua ayetleri kitabı. üç. En kolay namaz öğreniyorum kitabı. dört. Usta sanatçıların sevilen ilahilerinden oluşan ilahi C D'si.
beş. Görüntülü Tecvid Öğreniyorum V C D'si. Ve okunması en kolay bilgisayar hatlı, Profesör Doktor Mustafa Özel'in sadeleştirdiği Elmalılı Hamdi Yazır mealli, satır arası kelime mealli, rahle boy, renklendirilmiş tecvidli dörtlü Kur'an-ı Kerim de hediye. Toplam altı üründen oluşan ve piyasa fiyatı seksen lira olan Rahle Boy, tecvidli, dörtlü Kur'an-ı Kerim hediyeli dini bilgiler setine yüzde elli bir indirimle K D V dahil sadece otuz dokuz liraya sahip olmak için sıfır iki yüz on altı altı yüz kırk beş sıfır altı yüz kırk beş numaralı telefonu arayın ya da w w w nokta tuna shopping t v nokta com adresinden siparişinizi verin. Kur'an'ı açık açık, tane tane, tertil ile oku. Tertil, harflerin tecvidini, sıfatlarını, okuyuş biçimlerini ve mahreç özelliklerini bilmek demektir. Hediyelerin en güzeli. Bugüne kadar Kur'an-ı Kerim'in tecvidli okunması ve daha iyi anlaşılması için yapılmış en kapsamlı çalışma. Okunması en kolay bilgisayar hatlı, Profesör Doktor Mustafa Özel'in sadeleştirdiği Elmalılı Hamdi Yazır mealli, satır arası kelime mealli ve renklendirilmiş tecvidli dörtlü Kur'an-ı Kerim. Özenle hazırlanmış, okunuşu en kolay bilgisayar hatlı bu Kur'an-ı Kerim'de Profesör Doktor Mustafa Özel'in Elmalılı Hamdi Yazır'ın günümüz Türkçesiyle en mükemmel şekilde sadeleştirdiği mealini, her Arapça kelimenin altında o kelimeye karşılık gelen satır arası kelime mealini, gunne, idgam, kalkale, iklab, med, ihfa gibi tüm tecvid kaidelerini renklendirilmiş olarak bulabilirsiniz. Kur'an'ı en pratik şekilde tecvidli okumanızı sağlayacak renkli tecvidle tecvid öğrenmeniz artık çok kolay. Mükemmel sadelikte hazırlanmış Rahle Boy tecvidli dörtlü Kur'an-ı Kerim, seçmeli Kur'an-ı Kerim derslerinde de öğrencilerin en büyük yardımcısı olacak. Kur'an okuyunuz. Zira Kur'an okuyanlarına kıyamet gününde şefaatçi olarak gelir. Rahle Boy renklendirilmiş tecvidli dörtlü Kur'an-ı Kerim hediyeli bu setle güzel dinimiz İslam'ı ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi anlamamızı ve onu layıkıyla sevmemizi sağlayacak birbirinden değerli eserlere de sahip olacaksınız. bir. Onu tanıyan sever, seven onun gibi yaşar.
Değerli izleyenler, Tuna Shopping T V ekranlarında işte elektronik bir fırsat karşınızda. Fırsat burada. Efendim fırsat nedir? Android'dir diyoruz. Efendim karşınızda çok güzel bir cep telefonu var. Android uygulamalardan bahsedeceğiz. Çok özel bir fiyattan bahsedeceğiz. Zaten Teleplus'ı tanımayan bilmeyen yok. Teleplus'tan geliyor bu güzel, ince, zarif, şık, teknolojik yeterlilik olarak da harikulade olan cep telefonları. Efendim herkes yeni nesil telefonlar almak istiyor. Yeni nesil telefon deyince aklına ne geliyor? Android uygulamalar geliyor. Ucu açık böyle sınırsız bedava uygulamaları indireceğiz telefonumuza. En son güncellemeleri, Android'in en son sürümlerini yine takip ediyor olacağız. İşte Teleplus herkes için ulaşılabilir bir akıllı telefon üretti. Herkes için ulaşılabilir çünkü çok özel fiyat var sevgili seyirciler. Bu özel fiyata birbirinden yeni nesil uygulamalar, çift tat, çift kamera, bunların hepsi bu güzel cep telefonunda var olan özellikler sevgili seyirciler. üç yüz T L değerinde piyasada sadece yüz seksen dokuz liraya sahip olacaksınız bizden. üç yüz lira güzel fiyatta ama yüz seksen dokuz lira nasıl fiyat? yüz seksen dokuz liraya Teleplus'ın akıllı telefonu burada. Android dört nokta sıfır sevgili seyirciler. Çok güzel. Efendim Tuna yazıyorsunuz, boşluk bırakıyorsunuz. kırk iki sıfır beş yazıyorsunuz, yirmi sekiz otuz beşe gönderiyorsunuz. S M S ile bu güzel ürüne sahip olmuş oluyorsunuz. S M S alışveriş dönemi Tuna Shopping T V ekranlarında hayatınızı kolaylaştırmaya devam ediyor. Biz sizi arıyoruz. Sonrasında efendim ödeme şeklinizi soruyoruz. Adres detaylarınızı soruyoruz. Hemen siparişinizi gönderiyoruz. Android diyorum. Herkes artık Android'in ne demek olduğunu biliyor. Çok rahat açık kaynaklı uygulamaları da destekleyebilen süper bir işletim sistemi. E, onunla beraber gelen en son en popüler uygulamalar, application'lar da bu güzel telefonumuzda yer almış olacak. Çift renk olarak geliyor. Hangi rengi isterseniz onu göndereceğiz sizlere. üç nokta iki megapiksellik kamerası bulunuyor. Öndeki kamerası da iki megapiksel, toplamda iki kamerası bulunması yüz seksen dokuz lirayı efendim gerçekten de gerçek bir fırsat olarak bizlere hatırlatıyor. yüz seksen dokuz lira çok uygun bir fiyat. Hemen şöyle geldim. Birbirinden popüler uygulamaları tabii ki destekliyor. Efendim e, Facebook var, WhatsApp var mı sorusuna WhatsApp tabii ki var. Ücretsiz olarak video, resim paylaşımı, mesajlaşmak WhatsApp üzerinden mümkün olacak. beş yüz on iki megabaytlık da efendim bir e, RAM'i bulunuyor. beş yüz on iki megabaytlık RAM de gerçekten e, bu kadar düşük fiyatlı üründe dikkat çekiyor. Bakar mısınız? yüz seksen dokuz liraya telefon alacağız. Ve telefonda Android uygulama ve beş yüz on iki megabaytlık da RAM olacak. Ve çift hat ve çift sim kart olacak. Harika. Evet efendim oynuyorum yönetmenim. Yönetmenim Safa telefonla oyna sabırsızlananlar vardı. Radyo özelliği var. Efendim kamerası tabii ki var. Sorulur mu? Az önce söylemiştim de hani logosunu görünce bir kez daha hatırladım. Evet şöyle geldim. Kamerasını açacağım. Evet. Şimdi daha net görüyorum. Kendime çevirdim. Bakın.
Güzel bir kamerası bulunuyor. Her zaman en güzel fotoğraflarınızı bu güzel kamerayla çekiyor olacaksınız. Anlar anılara dönüşecek sevgili seyirciler. İki farklı kamerasıyla da güzel, keyifli.